Selamlar değerli dostlarım. Yeni bir güne kripto para içeriğiyle gününüze daima bol kazançlar, başarılarınız olsun arkadaşlar. Bugünkü konumuzun içeriğinde Litecoin var ve Litecoin'de geri sayım başlıyor arkadaşlar. Tabii ben bu videoyu sizlerle paylaştıktan sonra bir 2-3 saat içerisinden haberdar olacaksınız dostlar. Litecoin piyasasında bir halving döneminin başladığını ve artık yavaştan gözde bir kripto para olacağına dair de dikkatleri üzerine çekmiyor. Şimdi bu Litecoin'de piyasasında beklentilerimiz neler? Yükselişler mi olacak? Düşüşler mi olacak? Bunlara birazdan size adım adım geçeceğiz arkadaşlar. Tabi videoyu sonuna kadar iyice izleyelim. Dikkatli bir şekilde izleyelim. Piyasa beklentilerimiz neler? Bunları sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bu yarılamadan dolayı tabii ki piyasalar Litecoin'in piyasasında bir arz düşmesi ve taleplerinin artmasından dolayı da fiyatını etkileyecek. Ama tabii ki çok böyle büyük büyük yükselişler beklemiyorum arkadaşlar. Ben size yine piyasadaki beklentilerimi ve hangi seviyelerde yükselişler, hangi seviyelerde düşüşler bekliyorum. Bunları paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Şimdi bir ilk başta bir Bitcoin Litecoin'in bir piyasa derinliklerini kontrol edelim. Genel durumuna bir bakalım. Şu an normal gördü 91 dolar seviyelerinde işlemler görüyor. Yaklaşık hemen hemen nereden bakarsak 7 milyar bir piyasa değerine sahip olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bu iyi. Tamam. Şu an halen taleplerin yavaştan bir arttığını görebiliyoruz. Bu gayet güzel. Ama tabii ki çok böyle büyük yükselişler beklememek lazım arkadaşlar. Şimdi bir ilk başta bir Bitcoin'den başlayalım. Tamam mı? Bir Bitcoin piyasasında beklentilerimiz neler? Bitcoin'de düşüşler mi bekliyoruz, yükselişler mi bekliyoruz? Buna bir ilk başta bakalım. Ondan sonra Litecoin orta vade veya beklediğim seviyeleri hepsini tek tek söylerim size. Beklediğim seviyeleri paylaşırım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi ilk başta bir Bitcoin'i kontrol edelim. Bakalım Bitcoin piyasasında ne tür beklenti içerisindeyiz. Ne demiştik sizlere arkadaşlar? Her seferinde de yayınlarımızda da ve her gün yayında videolarımızda size Bitcoin'i haberdar ediyoruz. Hani piyasa beklentilerimiz hangi seviyelerde, düşüşler, yükselişler, bunları her gün size uyarı ya da bildiri olarak söylüyoruz. İlk başlarda size dediğim gibi arkadaşlar 31.000 seviyesinden düşüş geleceğine dair ve 28.000, 29.000, 28.500 seviyelerine kadar gerileme yaşanabilir. Bunlar bizim tamamen tutunma ve düzeltme seviyelerimizdir. Eğer piyasada herhangi olumsuz veya bir manipülasyon gelmediği takdirde, büyük bir satış baskısı gelmediği takdirde Bitcoin'de çok öyle büyük çakılmalar, düşüşler beklemiyorum. Ama olursa tabii ki düşüşler gelecektir arkadaşlar. Bunları da böyle bilgi size böyle bildireyim. Tamam mı arkadaşlar? Bakın şimdi Bitcoin'deki piyasa beklentilerimiz yine söylüyorum 29.500, 29.000 ve 28.000, çok fazla bir çakılma gelmesi durumunda da 27.500 seviyelerine kadar gerileme yaşanabilir. Ama Biz şu anki bulunduğumuz bu seviyelerde 28.500 ya da 29.000 seviyelerinde buralarda tutunduğumuz sürece Bitcoin'de yine yükselişler bekliyorum. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'de kademeli olarak yine yükseliş beklentilerimi 35.000 seviyelerine kadar yükselişler bekliyorum dostlar. Tabii ki bu kesinlikle o seviyelere gidecek anlamında söylemiyorum. Ben size burada piyasanın durumlarına göre, temel teknik verilerine göre yorumlarımı sizlerle paylaşıyorum dostlar. Tamam mı? Şimdi gelelim Litecoin'e. Litecoin piyasasında ne tür beklenti içerisindeyiz? Bakın. Litecoin'de şu an hani Bitcoin'de bir düşüş geldi ya, ufaktan da bir Litecoin'in bir kar satışları var. Örnek veriyorum mesela Litecoin'i 83 dolardan alıp da 109-112 dolarlardan satanlar var. Bundan dolayı da tabii ki piyasalarda bir düşüşler geliyor. Bu da gayet normal arkadaşlar. Genel baktığımızda Litecoin'de bir düşüş var ve bu düşüş nereye kadar devam eder? En fazla bir düşüş gelirse 85, 86, 84 dolar seviyelerine kadar gerilemeler yaşanabilir. Mal burada ucuz, tamam mı? Ben Litecoin'e çok fazla bir düşüş gelmesi durumunda da Litecoin'i buradan alırım. Bu bir. Çünkü Litecoin'de yine önümüzdeki günlerde güzel bir yükselişlerini göreceğiz. Ve bu halving döneminden dolayı da tabii gözde bir kripto para olduğunu da direkt artık gözler buna işaret edecektir. Litecoin'de orta vadede hangi seviyelerde bir yükseliş beklediğime dair de sizlere böyle kademeli olarak bildireyim arkadaşlar. Hemen şurada bir tane ok işareti, şunu tam ok işareti yapayım. Birinci kademeli olarak bir yükseliş beklentimi söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Kademeli olarak birinci bir yükseliş beklentim 105 dolar seviyesidir. Birinci kademeli olarak 105 dolar seviyesi ve önümüzdeki günlerde tabii ki kademeli olarak yine söyleyeyim size. Ben size böyle kademeli kademeli olarak söyleyeceğim arkadaşlar. 125 dolar seviyesidir. Kademeli olarak yine bir yükseliş. Yine kademeli olarak bir yükseliş. Büyük bir mesela çok fazla bir talep artması durumunda artık insanlar akın akın ederse de tabii ki Litecoin'de de bir büyük bir sıçrama da gelebilir. 140 dolar seviyelerine kadar kademeli olarak bir yükseliş bekliyorum. Yani 3 tane kademeli olarak yükselişler bekliyorum. Bakın. Şimdi gelelim tekrardan kısa ve özete. Eğer ki Litecoin'de bir düşüş gelirse ve düşüş devam ederse hangi seviyelere kadar gerilemeler yaşanabilir? 84 veya 85 dolar seviyelerine kadar gerilemeler yaşanabilir. Ben buradan malı alırım. Tamam mı? Ben buradan malı alırım. Düşerse o seviyeden alırım. Tamam mı? Orta vadeden beklediğim seviyeler dediğim gibi bir sıçrama veya talep artması durumunda beklediğim seviyeler bunlardır arkadaşlar. Bunu böylece kısa ve özetle sizlere söylemek istedim arkadaşlar. Umarım video size bilgilendirici, yararlandırıcı olmuştur arkadaşlar. Hoşça kalın, daima bol kazançlarınız olsun. Kanalımıza da abone olmayı, destek olmayı da unutmayın dostlarım. Kendinize çok çok iyi bakın.